E, Tarihi Kurşunlu Camisi e, P K K tarafından yakılmıştı Adnan Bey. Sokağa çıkma yasağının e, ardından caminin görüntüleri ortaya çıktı. Bazı fotoğraflar vardı, göstereceğim.
Göreyim.
Caminin son hali bu. E, bilgiye göre Haçlar zamanında bile e, ezan susturulamamıştı camide. En son caminin avlusuna P K K patlayıcı yerleştirdi. İhbarda bulunup polisi çağırdılar. E, burada polisi kanat silahıyla uzaktan vurup şehit etmişlerdi. Bilginiz olduğu üzere. Ayrıca bir video vardı Adnan Bey. E, bu cami avlusunda halkın arasına karışmış eli silahlı kişiler dolaşıyor.
Bakayım. Yani inanılır gibi değil. Ya şu ferahlığa bak ya. Bu nasıl oluyor ya? Bu başıboşluk yani. Cami yakıyorlar. Ee, Müslüman Türk milletini tahrik etmeye çalışıyor. Caminin içinde silahlı P K K'lılar geziyor. Mesela bir gece terör oldu Fransa'da. Her yer asker kaynıyordu Fransa'da. Askerin hepsi kış kışladan indi Fransa. Paris'e indiler yani.